Ulan sen burada kimleri katletmişsindir lan, kimleri? Beni edemeyeceksin.
Oo. Selamlar sevgili arkadaşlar.
Aa!
Bugün ELRAEN karşımızda Half-Life Crossfire günlüklerinde. Hoş geldin Tuğkan.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
İyiyim, çok iyiyim, çok mutluyum. Çok istiyordunuz arkadaşlar. Tuğkan'la çok güzel iddialı bir Half-Life oynayacağız bugün.
Evet.
Nedir abi iddialarımız?
Valla benim aklıma tek iddia geliyor arkadaşlar. Bence hepinizin de... Lan!
<laughs>
Bir dakika, bir dakika şu an başladı mı oyun?
Başlat tabii.
Çünkü ben şu an kasmıyorum yani. Başlamadım ben. <laughs> Ay! Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar benim aklıma gelen en güzel iddia. Yani bu videonun çekileceğini anladığım an tek bir şey aklıma geldi. Şöyle çiyanlı, tarantulalı. Korkuyor musun sen öyle şeylerden Cantucuğum?
Çok korkarım ben. Ama niye o?
Harbi mi?
Neden o ya? Örümcektir.
Ay bir şey söyleyeceğim. Bak çiyan dediğin canlı böyle 75 tane ayağı olan çok tatlı bir küçük minnak bir böcek.
Abi biliyorum. Tatlı matlı değil o ya.
O yüzden bence onu bir yüzünde gezdirmemiz var ya.
Yüzümde gezdireceksin. İçin şey gibi oldu.
Evet. Ulan bak ben...
<laughs> Tamam, sen kazanırsan, sen beni 50 olana kadar iki kere vurursan yüzümde örümcek, çıyan, tarantula ne varsa gezdiriyorsun.
Ha.
Böyle bir şey istiyorum.
Gezdireceğim. Oğlum dur lan bir silah alayım lan.
<laughs>
<laughs> Bu ne oğlum? Bu arada baştan izleyenlere söyleyeyim. Half-Life'da çok çok iyiyimdir.
Bunu diyen ilk adamsın.
<laughs> Gerçekten. Half-Life'da çok iyiyimdir. Bizim jenerasyon biliyorsun bununla büyüdü.
Sen kaç? 33 müsün abi?
Yani bugüne 32 lan o kadar da öldür.
Geçen gün doğum günün zaten.
Ah ah.
Sen bunun tadına baktın mı hiç?
Hadi oğlum. Öl. Tüh lan öldürüyordum. Şimdi bir dakika dur. Bir es ver.
Tamam.
Bizim iddiamız şu. Eğer ben seni iki defa öldürürsem yüzünde çiyan miyan ne bulursam gezdiriyorum. Kabul mü?
Kabul. Ben seni 50 kere vurursam sen beni vuramadan iki kere.
Tamam.
Sen bana söz verdin, o tuzlu su akvaryumu yapacaksın.
Tamam ne olacak?
Bayağı maliyetli ve güzel bir şey bu arada.
Hayda. Kardeş.
Anlatacağım. Bu arada videomuzda 2000 liralık Steam cüzdan çekilişi var arkadaşlar.
Oh.
Bir sonraki videoda kimle oynamamı istiyorsanız yorum atmanız yeterli. Herhalde 20 kişi 50 TL veririz orada. Tuzlu su akvaryum çok güzel bir şey. Tuğkan'ın da uzmanlık alanı. Şöyle bazuka atayım. 20 canım var benim bu arada.
Hadi lan.
Valla.
Bilseydim rushlardım bak. Tuzlu su akvaryumu evet maliyetli ama canın sağ olsun, sıkıntı değil. Ben istiyorum ki abi her yayıncının, her influencer'ın evinde bir şey olsun, akvaryum olsun istiyorum.
Evet. Tuzlu su akvaryum olsun.
Çok keyifli değil mi ama ya?
Çok güzel. Şöyle özelliği var. Mesela uyudunuz uyandınız. Akvaryumda hiç görmediğiniz yeni canlılar, solucanlar, o tarz şeyler çıkıyor içinde. Aa!
Oğlum ya sen ya bu kadar yakından nasıl öldürüyorsun ya?
Var, bir çaksaydın orada bana yamulmuştum.
Tamam bundan sonra sırf pompalı ile gezeceğim.
Bir dakika şuna.
Bulabilirsem tabii.
Bulabilirsen tabii mi? Ulan yaktım seni. Nerede?
Aa, paket. Tuzak. Neredesin acaba? Neredesin ya?
<laughs> Neredeyim acaba? Ah! Ah ulan arkamdan gelir öldürürüm sandım, olmadı. <laughs> Çıkar çıkar kafanı çıkar. Hop! Ah be!
Ay!
Kaç canın kaldı delikanlı gibi söyle.
Abi 5 armor mum kaldı. 65 canım var.
Aa ben armor almayı unutuyorum. Armor almıştım gerçi ya.
Armorlar çok önemli.
Ulan sen burada kimleri katletmişsindir lan kimleri. Beni edemeyeceksin.
Oo. Bak şimdi.
Beni edemeyeceksin. Dur bekle.
Hayır!
Bir şey söyleyeceğim.
Hayır! Hayır!
Oğlum çok easy win dönecek ya.
Nasıl yaptın? Nasıl yaptın?
Galiba.
Nasıl yaptın onu?
Geliyor çiyan geliyor çiyan.
Şu an ay kafayı yiyeceğim.
Tıs.
Ay nasıl vurdun?
Yeme yeme bir şey olmaz. Hop hadi bakayım.
Eski oyuncu Tuğkan işte ya. Harbi video Half-Life var ya.
Yok lan.
Abi bir şey söyleyeyim.
<laughs>
Bombayı yüzüme attın. Gözümün içine soktun yani bombayı.
Bir şey söyleyeceğim de sen orada bilerek ölmüşsündür bana.
Vallahi bilerek ölmedim ya. Seni öldürmeye geliyordum. Öyle bomban olduğunu da bilmiyordum. Aha.
Lan!
Ama bir şey söyleyeceğim. Beni genelde videolarda bir kere öldürdükten sonra...
Sen coşuyorsun değil mi? <laughs> Bak ben çok net söylüyorum. Beni az çok izleyenler bilir. Çok sinirleniyorum. Şu an bu video boyunca sinirimi
Hı?
şey yapmaya bastırmaya çalışacağım.
Nereye saklandın ya? Pusmadan oynayacaktık.
Ben pusmu... <laughs> Git buradan. Git buradan lanet olası adam. <laughs>
<laughs> İşte kendini öldürttüm.
Ya abi inanılmaz ya.
Yapmayan çok sevdiğim şey. <laughs>
Ay oğlum iddiada bir de bende şey var. Tuzlu su akvaryum olduğu için çok tırsıyorum şu an.
Hep de aynı yere kuruyorsun aga ya. Gene mi aynı yer?
Oğlum ben istediğim silahı bulamıyorum. Bana şey lazım ya.
Ha sipariş mi veriyorsun biraderim?
O neydi o silah? Sipariş bana yerini söylesene. <laughs> Bekle ha buldum dur.
Aa, <laughs> anneyi karıştırmak yok.
Ne annesi lan, bir şey demedim. Sen ses kasıyor musun kardeşim?
Hayır.
<laughs> Nasıl kasmıyorsun lan? Hile mi açtın?
Yok. Ben biliyorum nerede olduğunu genelde.
Dur bekle. Bak şimdi arkadaşlar hareketi kesin. Hop! Burada mı? Değil.
Oo.
Ya oğlum bunları hep biliyoruz.
Allah'ım ne olur ya Rabbim.
Senin bazukuna da aldım. 2'ye 360 attım. Of.
Bekle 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 bak çok pis alacağım. Ah! Adam uçarak geliyor ya.
Uçan pompalı vuruşu yedim var ya.
Ulan seni taban... Hah. <laughs> Oğlum bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Tabancayla pek.
Çok çabuk. Kaç şu an?
Abi 18 eksi 1. <laughs>
-1 mi? Niye lan? Ben bir tane vurdum.
Ya, hayır vurdun beni de kendini öldürdün ama bir de.
Şunu alıp kaçarsam harikayım.
Ya ama şey bir kere vurdun tabii. Bir kere daha vurursan sen kazanıyorsun.
E tamam o sayıldı değil mi?
Tabii.
Ha bir kez daha vurursam ben kazanıyorum.
Direkt sende. Onun gerginliği var bende şu anda. Neredesin acaba ya?
Bak şimdi bak. Allah'ım ya Rabbim.
Bomban yok değil mi?
Kulü Allah Allah.
Geçen bombayla.
<laughs> Oğlum çok sinir oluyorum şu an. Gel lan Warband'e gel. Bu oyundan sonra Warband'de kapışıyoruz.
Olur. Yayında kapışırız istersen. Counter artı Warband o zaman.
Abi hiç eğim meyim.
Sektör kapa davet ediyorum seni buradan resmi olarak.
Ağzına vuracağım. Neredesin? Ağzına vuracağım. Gel sektör kapı falan boş ver. <laughs> Konuşamadım.
<laughs>
Gel gel. UNLOST'muş ha. Half-Life'miş ha.
Gel bakayım sen.
Sen bugüne kadar ELRAEN'le karşılaştın mı hiç?
Şu an karşılaştım. Şeydesin.
Pusmuyorum bak. Merkezde bekliyorum seni. Ah!
El bombası mı atıyorsun gerçekten?
Yo.
Ne vardı elinde?
Ya.
<laughs> Yo diyor bir de.
El bombası vardı da kendimi de öldürecektim. Yine kill alacaktım.
Evet, o çok güzel bir yöntem. İntihar yöntemi. Bu arada
Ben hep böyle revolver, pistol. Ha.
Tuğkan'ı tebrik ederim. Yürekten, canı gönülden. Biz geç tanıştık onunla ama bizim ev hariç herhalde en sevdiğim yayıncı odur. Bu arada videomuzun sponsoru Superbox'tan da kısaca bahsedeyim arkadaşlar size. Çok sormuştunuz daha önce de Instagram'dan falan. Mükemmel bir alet. Fişe takıyorsun sadece şuradan. Altyapı yok, internet derdi yok. Sesler geliyor bir dakika. Şunu...
No, lan oğlum.
Şu şekilde vurdum şu anda.
Allah Allah.
<laughs> Tekerle.
Sen bir de elinde ürün mü vardı senin?
Evet abi elimde. <laughs>
<laughs> Yürü git lan ya. Allah'ım duruyorum burada.
Fiber hızlı internet veriyor. 375 megabit per second'a kadar arkadaşlar. 129 liradan başlayan fiyatlarla videonun altına açıklama kısmına linkini koydum. Oradan inceleyebilirsiniz. Biliyorsunuz Turkcell'le ilgili bir sürü ürün tanıttım. Bu da en güzellerinden bir tanesi. Altyapı derdi yok. Port problemi yok. Fişe takıyorsun. Evrende telefonun çektiği her yerde çekiyor. Mesela otellerde biz videoyu bununla yüklüyoruz. Yayın yapan bir sürü arkadaş var İstanbul'da. İnternet hızları değişiyor. Tarifeler var. Onlara bakabilirsiniz oradan. Mesela yazlığa gittin, oyun oynayacaksın. Düzgün internet lazım. Gene yanına götürebiliyorsun tatile falan. Çok fazla fonksiyonu var. Sen kullanıyor musun Tuğkan?
Abi o altyapısı olmayanlar için çok büyük avantaj. Yani benim altyapım var. Turkcell hizmetlerinden faydalanıyorum zaten o yüzden ama olmadığı takdirde müthiş bir avantaj ya.
Evet.
Yani kullanan da yayıncı çok arkadaşım var zaten.
Aynen. Superbox da böyle bir ürün arkadaşlar. Bu sene Boğaziçi yayıncı ödüllerini en iyi yayıncıyı da o aldı. Her zaman hak edene veriyorlar. Ben çok yayın açamadım.
Vay!
Tebrik ederim seni de ayrıca.
<laughs> Doğru. Bu arada net söyleyeyim. Sen yayın açıyor olsaydın yüksek ihtimal ben alamazdım.
<laughs> Ya bilmiyorum.
<laughs> Üçüncü yılını kapatırdın yani. Ama güzel. Ya! Güzel.
Muhabbetlerde patlıyor. Ha?
<laughs> Muhabbet bitti.
Muhabbet bitti değil abi. Anlamaya çalışıyorum. Filtrelemeye çalışıyorum nasıl vurduğunu. Bir dakika şimdi bekle. Bu sefer alacağım.
Aa!
Ah! <laughs> Dur lan. Alıyorum. Alıyorum. Yapacağım.
Abi yüzüme geldi bazuka. Ha, onu atamazsın sen. Bak çeviriyor bazukayı bir de.
Hayır.
Orta olmaz o işler reis.
Ya ama olmaz ki, kaçtım ya.
<laughs>
<laughs> Neredesin? Neredesin?
Ben...
Neredesin? Aklını aldım senin. Bu arada teşekkür ederim ödül için, tebriğin için.
Ne var elinde acaba? Abi hak ediyorsun.
Normalde şeye alış... Oğlum ben şeye alışık değilim. Mesela sen 2 yıldır alıyorsun ya ödülü. Şimdi ben gittim aldım ya bir şekilde. Kimisi tribe giriyor abi, sen öyle bir adam değilsin. O huyunu çok seviyorum senin.
Abi kıskananlar şey...
Yani oğlum ilk tebrik eden sen oldun lan. Yemin ediyorum helal olsun yani.
Canı gönülden tebrik ediyorum. Hem de çok da prestijli güzel bir şey. Yani o Albert Long Hall'de profesörlerin içinde o ödülü almak bir kere Twitch'i bütün ülkeye göstermiş oluyorsun orada bilmeyenlere.
Evet. <laughs> Yani gurur verici bir şey. Yalan yok. Ben de alışık değilim ödüllere. Bir de çok eski bir yayıncı değilim. O yüzden garip hissettiriyor.
Evet. Ya herhalde 2 yıldır yapıp değil mi? 2 yıl yani 2 yıldan bir tık fazladır.
2,5 yıl oldu ama hani en böyle artık hani oh izleniyorum dediğim veya işte birazcık toparladım, büyüdüm dediğim olay herhalde bir 2 yıl oldu. Tam 2 yıl değil.
Yani Tuğkan şöyle bir karakter. Yaşça büyük, benim gibi olgun. Bir de görmüş geçirmiş bir adam. O yüzden o hızlı popüler olmanın manyaklığına da kapılmadı. Hiç bozmadı da kendini. Onun Twitch'ini, YouTube'unu, Instagram'ını da aşağıya... Ok geliyor bir dakika. Ya bir şeyler anlatıyordum. Kafama gelecek ok benim.
Yok yok, anlat anlat. Sen anlat. Ah oğlum çok hızlı gidiyorsun. Ama olmaz, onda vurma. El ağzıma sıktım. Bu sayılmadı değil mi şimdi sana?
Hayır hayır sayılmadı. Kendi ölmedi.
Oğlum ben her bana geldiğinde kendimi öldüreceğim.
<laughs>
Bak böyle bir şey yapacağım şimdi. Taktiği izleyin.
İzliyoruz. Ne taktiği çok merak ettim. Ay vuruyordu, kafama geliyordu. Kalbime ağrı girdi var ya, çok minik bir. Crosshair tam üzerindeydi değil mi?
Bu arada güzel. Tam üzerindeydi galiba. Yani o aksiyonda. Bekle, silahım yok. Bana bir 3 saniye versene.
Aa, bir şey diyeceğim. Sen bana el bombası böyle bir şeyler attın.
Ah!
Nasıl uçtu bak bak.
Gidiyorum.
Hadi inşallah.
Hızlı git.
<laughs> Hızlı git.
Ya çok çabuk 30 yaptın ya.
Ses komutlarıyla yönetiyor adam oyunu. Kaç tane kaldı?
Ama hep şunu alıp kaçmayı...
9 mu?
Bu ne lan? Ha, şimdi kork benden oğlum.
Görüyor musun beni?
Geliyorum lan. Hayır. Kaç canı kalmıştı?
15 abi, 15, kalbim ağrıyor. Ay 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 ay.
Dur oğlum, alacağım seni oğlum.
5 canım kaldı, yere düştüm bir de.
Yak. Sana çok güzel bir sürprizim olacak şimdi.
Abi benden insanlık dışı sesler çıkıyor.
Heh.
Normalde böyle bir adam değilim ya. Şu elim kolum titremeye başladı şu anda.
Ortadayım. Bekliyorum.
Oh, bence yalan o.
Ortada abi sen bir kere sen eline şeyi aldın mı?
Ses alıyorum. Çok yakından ses alıyorum. Neredesin lan? Kaç kaç kaç. Allah!
Var ya sana uçak savar gibi saldırdım orada. 2 bozuka 3 bomba.
3 tane falan attın galiba.
5 tane attım.
Bu arada şaka bir yana hazır.
Gidebileceğim bütün noktalara attım yani.
Oh. Hazır böyle beni düdüklüyorken Cantu, gerçekten çok geç tanıştık diyordun.
Aşağıdan mı? Evet.
Ben onu söyleyeceğim.
Harbi çok geç tanıştık ya. Yani çok delikanlı, düzgün bir adam.
Yani bunu kimse şey...
Ve üzülüyorum geç tanıştığıma.
Eyvallah, bunu şey olarak algılama. Yani bunu videoda izleye falan da söylemiyorum.
Yo, birbirimizi yalıyormuşuz gibi gerçekten gözükmediğimi mimiklerden anlıyordur benim izleyicim de zaten.
Ben... Ya ne alacağız abi bu saatten sonra? Aynen. Yani çok geç tanıştık, hatta Hope'da tanıştık. Gerçekten içi dışı bir... Bir kere en önemli şey ne biliyorsun? Şu an durdum oyunda.
Ben durdum.
Gerçekten kompleksi olmayan, egosu olmayan bir adamsın. Bu konuda gözlerinden öpüyorum yani.
Teşekkür ederim.
Çok az rastlanan bir şey bizim piyasada.
Evet. Evet, sağ olasın abi. Şimdi o zaman böyle dedim, beni öldüresin gelmiyor senin de.
Şimdi ölmeye hazır ol. Biraz daha acaba översem öldürmez misin?
<laughs> Can dolduruyorsun.
Dur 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 dur. Öldürme, heal basıyorum.
Ha abi biraz daha erken söylesen.
Ya. <laughs> Kaybetmemem lazım ya. Benim derdim akvaryum değil. Benim derdim sana şu an o çiyanı gezdirmek.
Ama ben çok büyük korkum var ya, onu istemiyorum yani o yüzden.
Şimdi sen camp yapanlara uyuz oluyorsundur.
Şimdi ben senin elinde bazuk olduğunu ve lazerin açık olduğunu ve nerede olduğunu da.
Ha!
Allah, oraya gelsem var ya ölmüştüm. Neredesin acaba ya?
Artık sana bir tane pusmak. Ah! Ya oğlum çok kötü ya.
İyi yakında ama.
Bekle bir kere. Arkadaşlar bir oyunda iyi değilseniz karşınızda...
Aa! Aa! Aa!
Ne oldu? Öldün mü?
Elimde el bombası patlattım. 6 canım kaldı. Ben sana <coughs> el bombasını atmak için elime tutmuştum.
6 canı kaldı.
Unuttum onu. Muhabbetten. Hemen can doldurayım.
Can doldurayım. Nerede dolduruyor?
Ben şurayı seviyorum ya.
Oğlum.
Delemedim. Geldi mi hiç? Ses de vermiyor. Aa, 60'tan.
Oğlum ses, bir ses vermeyeyim de bir tane kill alayım.
<clears throat>
Allah!
O havada çarpıyordu bazuka bana var ya.
Yok artık, onu yaparsam zaten gel öp beni.
Erken emekli olurum. Bütün şey kariyerim biter.
Allah, şurada bekle Tukan. Seni burada görmüyordur o. Çık şimdi. Havada vurur musun? Vurdun. Vurdun vurdun.
Uzaya gitti. Şu an vurdun geldi.
Evet, bu arada bir şey söyleyeceğim. Bence... Aa bir dakika, benim kendi izleyicimden de gelen bir şikayet hazır burada videodayken söyleyeyim.
Oo.
Oğlum niye yayın açmıyorsun?
<clears throat> Abi şöyle yapayım onu.
Ha.
Sana
O zaman burada bir söz ver lan oğlum, bak bir şey söyleyeceğim. Sen yayın açmayacak mısın? Açacaksın. Biliyorum arkadaşımız.
açacağım. Sana
Tamam, 2020 yılında başlıyor musun yayınlara?
erkek sözü veriyorum. 2020 yılında 2017, 2018'de yaptığım kadar en azından ve size arkadaşlar bak daha önce çok söyledim yayınlarda yapacağım diye. Hadi olan Rıza dediniz ama Tuğkan'a videoda erkek sözü verdim.
Eski günlerdeki gibi yayın yapacağım.
Lazerim gözüküyor şu an değil mi?
Ya biliyorsun Tuğkan yaşadığım olayları.
Şurada lazerim gözüküyor mu?
Bakayım.
Yok tamam. Benim yerim bilmiyor musun? Tamam okey.
Ama bunu söylediğin için kurduğun cümleden anladım şu anda.
Ha şimdi
Bak şuradasın.
erkek sözü verdin mi şu an sen? Ben o an kaçırdım orada.
Verdim. Verdim. Ya.
2020'den kastın Ocak'tan itibaren değil mi?
Evet, Ocak'tan itibaren abi.
Tamam. O zaman arkadaşlar duydunuz.
<clears throat> Ay neler neler oldu ya.
Artık UNLOST.
Bir candan döndüm.
Bekle, bekle. Çok güzel hareket yapıyorum. İzleyin. UNLOST bilmez bu hareketi.
Hadi bakalım.
Ah!
Aa, onu çıkartmak yok.
Ya ama olmaz ki. Ben ufak ufak sövme mod. Ah! Tu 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 tu. Tu. Ah.
Bir dakika, el bombası geldi gene elime. <clears throat> Levye yiyormuşum. Aa! Ay yiyordum az kalsın.
Ah! Ne? Lan! <laughs> Ben niye bağırıyorsam? Şu an zaten ölecek.
Bir kere daha vursan gittiydim var ya. Ya sen o paket...
Neredesin? Neredesin? Oh!
Anam burada bomba var.
Ya oğlum bak bu hareketi nasıl yapıyorsun işte ya? Yoksun ki ortada.
Tam kaçarken arkamdaki duvarı sıkıp partiküllerin senin içinden geçmesini sağladım.
Oğlum seni pistolle düz...
Pistole zor iş.
40 oldu. Şu an ciddi oyna... Arkadaşlar ben şu ana kadar beklemiştim. Bu andan sonra başlıyorum. Bundan sonra 40'ta UNLOST kalacak. Haberiniz olsun ve size bir sürpriz olacak bu.
Hadi geç oradan ya.
Nereden?
Yürü bakalım bir. Ya duvarı delerim o zaman bak. Harbi duvarı delerim. <laughs> Gelirim yani.
Nerede? Ben nerede olduğumu bilmiyorsun ki benim şu an.
<laughs> Ayarlayıp vurdum.
Ne yaptın lan?
Ne yaptım biliyor musun? Fareyi havaya kaldırdım. O şekilde vurdum.
Ha, adam. Kaç sene oynadım o?
98'den 2020'ye kadar diyeyim. 22 yıl.
Çabuk çabuk çabuk. Kaç?
Oradan gelme. 22 yıl abi.
22 yıl anladım abi.
Birçok izleyicimizin yaşından
Bir dakika şimdi bak. Sen... Allah. Çıksana.
ben sana başka bir şey yapacağım şimdi. Sen beni paketlemeye çalışmıştın.
Git git git. Çok heyecanlıyım ya. Niye gerildim bu kadar ben?
Ben de çok gerildim. Armorum yok. 43 canım var. Sessizleştim böyle ya.
Abi ama insan şey yapıyor, hırs yapıyor lan. Bu kadar da tokat. Allah! Ne olur Tuğkan.
Ama eğlenceli. Ölmek hiç bu kadar keyifli olmadı falan diyorlar.
Abi bak sana bir şey söyleyeyim mi? Şu an normal ben diyorum ki öldüğümde sinirlenirim. Olmuyor. Şunu yer misin acaba? Yemezsin galiba ya.
Aa!
Aa, ay kalbim.
Ya nasıl ya?
Abi bir şey söyleyeceğim var ya, tamamen 22 yılın tecrübesi, onu yapacağını tahmin edip duvarı siper aldım kendime.
Oğlum ucundaydın ya.
Sana doğru gelsem tek yiyordum, ölmüştüm.
Kaç oldu?
Kaldı 9.
41.
9 kere daha vurursam.
Kaldı 9 abi ne olur. Ben yemin ediyorum şu çıyanı senin ağzında gezdir. Oğlum götümünü boş ver şimdi. Çık şuradan. Hayır. <laughs> Bir de dalga geçiyor ya. Kaç lan kaç. Arkamda mısın? <laughs> Ya bir şey yapmalıyım. Bir şey yap. Şuradan hızlıca. <laughs> Ya lan gerçekten.
<coughs>
Sakin ol Tuğkan. Şimdi 75 bacaklı kımıl kımıl böyle adamın yanaklarından yürürken küçük küçük acılar veren bu çıyanı ben Cantuğ'un yüzünde gezdireceğim.
Yapma yapma. Yapma. Hayır.
Bir yandan da ensesine böyle küçük bir tarantula koyacağım. O da böyle
Benim şeylerim var, tiklerim var. Arıdan bile korkuyorum. Arı benim gözümü sokacakmış fobisi var bende.
arı da koyarız. Onu da koyarız.
Hayır hayır. En son.
Aa! Lan nereye gittin?
Hayır hayır hayır. Hayır.
Oley be! Geldi be! Çıyan geldi be! <laughs> Oğlum.
Dalga geçmeni... Ya.
Ya bu saatten sonra gel öldür, öldür beni ya.
Allah kahretsin ya.
<laughs> İstiyorsan 3'e çıkar.
O silah çok güçlü.
Allah çok sinirlendi şu an. Çok sinirlendi.
Şimdi sana var ya 8 kere levye atacağım 50 olana kadar, öyle söyleyeyim.
Ne oldu? Hiç. Levyeyle mi öldüreceğim beni? Gel.
Evet.
Gel hadi.
Önce bir çizeceğim.
Hadi gel. Örümcek çiz. Oğlum artık. Aa. <laughs> Ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Ya var ya. Bir şey diyeceğim.
Şimdi bir dakika dur lan tamam sen benim.
O senin ekrandan izlemek istiyorum orayı.
Heh.
Evrim koy buraları. Abi nasıl bir eğim tuttu acaba? Uçuyordum ben orada ya.
Ya eğim bayağı bastım ya. Bomba bomba atıyor gene.
Hadi bakalım. Ha combo ha.
İstiyorsan iddiayı hadi hadi gel.
Hadi bakalım.
Aa. <laughs> Buradayım. Oğlum biz eski levyeci ama yakıştı mı şimdi?
Gel gel.
Yakıştı mı şimdi?
<laughs> Moleküllerine ayrıldın, moleküllerine. Bağırsan falan çıktı.
Tamam o zaman madem videodayız bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Şimdi sen artık bu çıyanı yüzünde gezdireceksin ya kardeşim.
Ya.
Ben de sana bütün o akvaryumun hamallığını yapıyorum. Ben kuracağım akvaryum sana gel.
Hay ya, kralsın. O zaman şöyle bir öldüreyim seni.
Vallahi kuracağım ya. Madem eskiden...
Ay!
Oy! Ama bu salmıştın galiba.
Pompalı gücü. İnanılmaz ya.
Ben de sana o akvaryumu ellerimle böyle ter döke döke kuracağım kardeşim.
Tuğkan'ın bir kanalı var. Karınca Çiftliğim diye. Ben Tuğkan yayıncı olmadan seneler önce izliyordum onu. Mutlaka bakın arkadaşlar. Gidiyor Amazon ormanlarında kraliçe karınca arıyor.
<laughs> Belgrad Ormanı.
Balıktan tut her türlü egzotik. Bana göre Amazon işte abi orası. Ben ormana da gitmediğim için pek. Ama Belgrad evet. Ve mesela CTG zamanı yolda karınca görüyordu. İşte Hibiscus Max Painus falan diyordu böyle. Bütün karıncaların modellerini biliyor, tamam mı?
<laughs> O ne lan Max Payne?
<laughs> Ben bilmiyorum.
<laughs> Yeni tür buldu herif.
Ne pompalın varmış senin de be.
Hayır be.
<coughs> 70'e 20 kaldım.
Kaç vurdum sana? Canın azalmış mıydı?
Bayağı vurdun aslında.
Ya ben o senin karınca çiftliğimini, yani beni daha tanımıyorken, hatta ben yayıncı değilken izliyor olmanı duyunca böyle çok mutlu olmuştum. Var öyle de insanlar ama bunu söylemekten bile çekinenler var.
Niye çekiniyorlar ki?
Niye bilmiyorum.
Ben hakikaten izliyordum hayran bir şekilde.
Bilmiyorum abi. Üzücü.
Siz de bakın ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ya karınca kolonisi kuruyor mesela tüpün içinde, tamam mı adam?
Her ne kadar artık
Çok eğlenceli ama bir tane pamuk dikiyor böyle deney tüpüne.
çok eğlenceli abi.
Orada bir yaşam yaratıyor.
Vuramaz. Oradan beni vuramaz. Oğlum ben şu an tecrübeli bir...
Nasıl vuramıyor?
Ah!
Şu an tecrübelisin aynen, bak tecrübe.
Ya sen iddiayı kaybettin. Neyine konuşuyorsun hala ya?
48'deyim ben şu an.
<laughs> Bak 48'deyim hala. Bir şey söyleyeceğim.
Beklemiyordum.
İddiayı kaç kişi kazandı bugüne kadar? Yani sen
Abi 2-3 kişi kazandı ya.
2-3 kişi kazandı. Ama bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben mesela Warband'i yıllardır oynayan, hani profesyonel de oynadım. Her ne kadar iyi bilirseniz bilin, noob şansı dediğimiz bir şey var. Yani şu an yüksek ihtimal Cantu benim ne yapabileceğimi kestiremiyor.
Tabii canım, tahmin edemiyorum yani.
Çünkü o kadar noob hareketler yapıyorum ki. Hani o bile şaşırıyordur. Ne alaka lan burada bu yapılır mı diye.
Bunu alayım da şöyle.
50 oldu bu arada ama ben hala...
50 olmuş. Abi tebrik ederim. Çok eğlendim ben ya. Ya o son vuruşun ama var ya.
Valla ben de eğlendim. Bu arada terliyim.
Yani ben uçuyordum bak şuradan şu hızla uçuyordum.
Kameradan bakayım dur. Ha, sen kendi ekranında gösteriyorsun.
Ve evet. Yani bu böyleyken vurdu beni adam.
Yok öyle epik. Oh, ne oldu ıskaladım bak.
Evet.
<laughs>
Ya şeyim kaydı artık Şirazam. Bu arada sevgili arkadaşlar 1 milyon çekilişimiz çok yakın. HyperX'ten ViewSonic'e, Nvidia'dan bütün sponsorlarımıza, bilgisayardan klavyeye, kulaklığa, fareye kadar her şey bu videoda olacak arkadaşlar. Bu videoda diyorum ya. Videoyla tanıtacağım size arkadaşlar. Gelmiş geçmiş en büyük çekilişi yapacağız. Haberiniz olsun. Yemem ben onu ya.
Ya ama ayıp ya.
Bence hiç bazukayla vuramazsın yani.
Pardon böldüm. Vuramaz mıyım?
Evet.
İzle. Hareketi izle. Sen 360 vuruşunu bilir misin Half-Life'ın?
<laughs> Yapsana Allah aşkına.
<laughs> Ya bilir misin onu?
Nasıl bir vuruş o 360?
Bak abi şu. Neredeyim? <laughs>
Oha! 360 oldu ama. 3.
360 oldu da istediğim yere dönmedi.
Tam 360 da olmadı.
Dur bekle bak şimdi izle izle. Sen orada dur. Bak seni 360 öldüreceğim.
Tamam.
Bunu saymıyorum. Yani bu iddia değil. Sabit duruyorsun zaten. Şimdi 360 vuruşu şu arkadaşlar.
Sen onu yap. Benden sana Dragon Lore tek seferde yaparsan.
Ha.
O kadar da büyük konuşuyorum.
Harbi mi lan?
Çok zor evet.
Oğlum bak Counter'a da başladım, çok güzel hediye olur ha.
Tamam.
Bekle. Bekle dur. Şu <clears throat> az önce UNLOST'un videosundan
Gülmeye hazır olun siz de. Olmayacağını %99.9 eminim.
mouse'un kablosunu bantla ben de tutturdum da. Bir dakika.
<laughs>
Bir saniye şimdi. Hazır mısınız? Bakın karşıda düşman var. Tabii hareketli olduğunuzu düşünün. Tıpkı bizim gibi profesyonel oynuyorsanız. Adamı gördünüz. Sırf şekil yapmak için şunu yapıyorsunuz. Hop. Ah be. <laughs>
Böyle bir düz bazuka hiç görmemiştim hayatımda.
Adamı gördünüz. Sırf şekil yapmak için şunu yapıyorsunuz. Hop. Ah be. <laughs>
<laughs> Böyle bir düz bazuka hiç görmemiştim hayatımda.
Oğlum bir dakika dur. Bekle, bir daha deniyorum. Ah. Ama 360 dönemiyorum galiba ben ya. Sen yap bakayım ben de. Yapabiliyor musun?
Bak sen böyle gözüküyorsun bende bak şimdi.
<laughs> Yap bakayım nasıl gözüküyor.
360 atarken böyle gözüküyorsun.
Sendeki 360 nasıl gözüküyor? Benim ekrandan görelim.
Tamam. Ha bende mi? Seksi gözüküyor bende bak.
Evet. Adam yok oldu ama.
Bak bir daha atıyorum.
<laughs> He, aa.
Şöyle.
Berivanım.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Vallahi
Tuğkan'a çok teşekkür ederim geldiğin için. Bayağıdır istiyordu izleyicilerimiz. Bir de sektör kap yapacağız. Counter kapışacağız. Bir de Warband oynayacağız.
yaparız.
Mount and Blade'in normalinde iyiyim de Warband'de çok tecrübem yok ama TKT'ye karşı sen de topla kılıç kalkanla girelim birbirimize.
Hatta şöyle yap istiyorsan.
İnşallah.
Seni ekibe al. 6 vs 1 falan yapalım.
Oo, bak büyük challenge.
Ya.
Bunu ama bilmiyorum, öldürürüz yani 6 tane at kılıçlı adam.
Ya. İşte orada da bir iddia konuşur yani. Hani 50 kill alırsan iki tane sen siz öldürürseniz falan diye döndürürüz.
Hadi bakalım. Abone olmayı, <laughs> yorum atmayı unutmayın. 2000 lira değerinde Steam cüzdan kodu hediye. İddiaya girdik. Çok eğlenceli video oldu. Kendinize iyi bakın. Yeni yılda mutluluk, huzur ve sağlık diliyorum arkadaşlar size.
Süper.
Tuğkan tekrar sağ ol. Kanalları da aşağıya koydum. Tuğkan'a mutlaka bakın.
Ben teşekkür ederim davet ettiğin için.
Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz. Bye bye.